Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Karakan Oyunda kanalından herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Ryujinx emülatörü üzerinden Nintendo Switch oyunlarını oynamaya devam ediyoruz. Ultra Street Fighter serimize devam ediyoruz. Bugün e, Feilong'la oynayacağım. Oyunumuz açılsın şöyle. Feilong uzun zamandır oynamak istediğim bir karakterdi. Bu arada <clears throat> işlerden dolayı sürekli video çekemiyorum. Feilong'la da güzel oynardım ama e, tabii eskisi gibi değil. Abi gerçekten güzel olmuş oyun ya. Yani o kadar böyle hoşuma gidiyor ki. Yani böyle anime tarzında gerçekten güzel olmuş yani. Keşke dediğim gibi daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Keşke doksanlı yıllarda da böyle olsaydı yani. Grafikler bu şekilde olmuş olsaydı çok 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 daha iyi olurdu. Bu arada <clears throat> sevgili takipçiler, sevgili dostlar, Karakan Oyunda ailemizin sevgili takipçileri, kanalı kontrol ediyorum sürekli. Her ne kadar video atamasam da ama yine de kanalı kontrol ediyorum. İşlerden dolayı bu ara böyle sık sık video çekemeyeceğim.
Şimdi de hani e, daha önce hazırlamıştım ben bunun altyapısını. O yüzden Feilong'la çekmek istedim. E, YouTube küçük resmini falan ayarlamıştım. Bu arada e, yeni bir oyuna da başlayacağım. Sürpriz bir oyun olsun. Yeni çıkan bir oyun. İnşallah fırsat bulabilirsem önümüzdeki günlerde o seriye de başlayacağım. Bu arada Sherlock Holmes'u da unutmuş değilim. Ama e, yine o içerik bakımı açısından da o yeni oyuna da başlayacağım. Sürpriz olsun. Ben de yani çok merak ediyorum oyunu. Henüz yeni çıkan bir oyun. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir ufak bir tüyo vereyim size. Oyun tamamen Türkçe. Ee, Türkçe dublaj. Ee, bu şekilde bir bilgi vereyim. Dediğim gibi çok merak ediyorum oyunu. Aslında ona başlayacaktım ama şu anda yani yorgun olduğum için böyle bu biraz daha hani kolay olur dedim. O yüzden <clears throat> oyuna başlamak istemedim. Çünkü bütün dikkatimi vereceğim oyuna. O yüzden Orada inşallah round vermeden gideriz.
U S A!
Kyle.
Round one, fight!
Abi sen ne kadar cins bir adamsın ya. Ye lan şunu lan. Allah kahretsin seni ya. Ben yakalayayım dedim, kendisi beni yakaladı.
Round two, fight!
Yani boşu boşuna round verdik ya.
Perfect! Round three, fight!
Bak. Herif bizi götürecekti ya.
Mexico! Round one, fight! You win! Perfect! Round two, fight!
Hayret, iki roundda perfect aldık ya.
You win!
Perfect.
Bakalım sırada kim var? Oo, adamın Blanka.
Round one, fight!
Abi çok tehlikeli bir adam Blanka. Bu arada
Round two, fight!
baksana ya. Gel. Süper yemeseydi
You win!
bizi götürebilirdi yani.
U S A! Round one, fight! You win! Round two, fight! You win! Perfect!
Bu arada kendi rekorumu egale ettim herhalde. En son D J ile.
Round one, fight!
Aynen. Vega da çok hızlı bir adam. Bunu da oynayacağım tabi bu arada Vega ile.
Round two, fight!
Güzel.
You win!
Yine round verdik. Sonunda Akuma gelmeyecek ama.
Round one, fight!
Bekliyor, korumaya da almıyor çünkü enerjisi kalmadı.
Round two, fight!
Güzel.
You win! Perfect!
M. Bison'da da bir perfect alırsak, gerçi her halükarda bir milyonu aşarız da.
One, fight!
Lan. Güzel.
You win!
Bu roundda da döveriz diye düşünüyorum.
Round two, fight!
Evet. Gayet de kolay oldu. Bakalım sonunda. <laughs> Yani sonları e, farklı yapmaları güzel olmuş. Yani her ne kadar yani diğer normal Street Fighter ikideki sonları hatırlamasam da e, bu şekilde olmadığını hatırlıyorum diyeyim yani. Ama güzel olmuş. Şimdilik benden bu kadar. Dediğim gibi arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Ee, her ne kadar böyle sürekli video atamayacak olsam da yine kanalı bırakmış değilim. Ee, video çekmeyi bırakmış değilim. Fırsat buldukça böyle videolar çekeceğim. Ee, canlı yayın yapayım yapayım dedim ama bir türlü kısmet olmadı. Ee, bakalım eğer ilerleyen günlerde <clears throat> böyle fırsat bulursam bir cumartesi gününe denk getirip canlı yayın da yapmak istiyorum. Ondan sonra e, şimdilik böyle bir süre böyle gidecek, bakalım. Süre uzayacak mı uzamayacak mı onu da bilmiyorum. Ama ben elimden geldiği kadar video çekmeye devam edeceğim. Sosyal medyada Karakan Oyunda adıyla beni takip edebilirsiniz. Discord kanalıma katılabilirsiniz. Orada hani canlı sohbet döner. Daha da böyle bir yakınlaşma, dostluklar kurma fırsatımız olacağı için Discord kanalımıza katılımınızı bekliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.